Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte muhabbet kuşunuzu nasıl elinize alıştırırsınız bunu göstereceğim. Büyük muhabbet kuşu eğitimi nasıl olur? Size bunları göstereceğim. Büyük muhabbet kuşları ele gelmekte birazcık da zorlanıyor. Zorlandığı için çok da alamıyoruz. Bu büyük olduğu için ben buna direkt alışmıştım ama bazı büyük muhabbet kuşları var. Ele zor alışıyor. Ben bunu koruyorum. Çünkü yani atlamasın diye. Çünkü atlayınca yere düşüyor. O yüzden. Değil mi? Ben bunu yere atlatmıyorum. Eğer yani kuşunuz bundan önceki videoda kuşunuz yaralanırsa, yani yaralanma değil de üstüne basarsanız falan ne olur diye bir şeyler demiştim. Aha. Heh. Böyle bilgiler vermiştim. O yüzden bu da uçamadığı için korkusundan korkmuş bu. Korkmasaydı uçacaktı da korkmuş. Üzerinde hiçbir şey yokmuş. Zaten bundan önceki videoda mı, ondan önceki videoda mı falan demiştim de. Oğlum. Oğlum bir yerine dur la. Sana kadar kötü muhabbet kuşu görmedim. Evet arkadaşlar, omzumdan indi de. Ya şimdi içeri gireceğim diyor. Dur la. Bari 5 dakika daha dur. Görüyor musun arkadaş? Hatta 5 dakika durmadan içeri giriyor niyeyse artık bu. Gıcık. Eskiden hiç içeri girmezdi. Hiç ama hiç. Kapıyı 20 saat açsak, yani tutsak gene de girmezdi. Var ya, eski günleri özledim. Eskiden çok zor yakalanırdı. Şimdi direkt elime geldiği için çok da şey çıkmıyor zevki. Eskiden daha güzeldi. Değil mi? Arkadaşlar bir de bu muhabbet kuşların tırnaklarıyla gagası kesiliyor. Yani gagasının şu uzunluğu. Bir de tırnakların şeyi. Eğer muhabbet kuşu besleyen ve bunu iyi bilen varsa anneanneniz ya da babaanneniz ona yaptırın ya da kendiniz yapın. Tırnaklarını tam dibinden kesmeyeceksiniz. Ucundan keseceksiniz. Gagasını zaten kuşçular keser. Onu hiç, hiç kimse kesemez. Ancak kuşçular kesebiliyor. Onu da kuşçuya götürün gagasını. Ama tırnağını kendiniz kesebilirsiniz. Eğer biliyorsanız. Bununkini benimkini babaannem kesti. Ben bilmiyordum tam iyi kesmeyi. O yüzden babaannem kesti. Ben kesmiyorum. Yani ben kesmeyi bilmiyorum. Gagasını o kesemiyor. Kuşçuya götürdük biz. Kesti o.
O kestim. O yüzden dedim. Sonra yani işte kuşunuzu böyle eğitiyorsunuz. Mesela elinizi şöyle koyuyorsunuz. Isırmazsa ben de koyacağım. Geldi işte elime. Ama işte bu da direkt şey gidecek ya. Değil mi? Değil mi? Gel. Mesela böyle bir yere tırmanıyorsa şöyle elinize alacaksınız. İstemiyorsanız. Gel la. Tırman hadi. <laughs> Kafesine tırmanıyor şurasına. Ya bak tırmandı. Tırmandı işte ya. Gel. Atlama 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 atlama. Atlama döverim bak. Atlama, video bittikten sonra seni çok kötü yaparım. Oğlum elimi de ısırma ya. Elimi de ısırıyor. Mesela böyle alacaksınız. Değil mi? Oğlum yok lan. Heh. Oğlum bak oraya gitme. Oha. Elinizi mesela bir de böyle alırsınız hep. Ya da parmağınızla. Ben en çok şöyle yapıyorum. Parmağımı ısırdığı için. Şöyle yapıyorum. Böyle daha rahat. Ama böyle de işte omzunuza falan gidiyor. Bak görüyor musun? Aldığım an direkt gidiyor. Heh, gene geldi. Gene gitti. Heh, gene gitti. Geldi. Gene gitti. Bilerek yapıyorum ben indirmeyi. Heh. İndi gene. Değil mi? Arkadaşlar ben neydi? Bu ana kadar yani bugüne kadar hiç muhabbet kuşu edinmedim hiç. Bu da ilk kuşum değil mi? Kaçacak bak. Tutmasam kaçacak ya. Oğlum geç la. Heh. Hayır oğlum bak oraya gitme ya. Oğlum gel la elime. Oğlum yastığın üstüne çıktı. Oğlum yastığın üstüne çıkma ya. Bak gıcık gidiyorum ya muhabbet kuşların eline gelmesine. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bildiğiniz üzere bir tane sultan papağanı var. Sultan papağanları mesela evin soğuksa sultan papağanını almayın. Sultan papağanları çok sıcağı sever. Mesela kalorifer bayağı sıcak ya mesela. Böyle yani öyle bir sıcak ki onun üzerine konsun hiçbir şey olmaz ayağına falan. Onlar zaten onların özelliği sıcak. Onlar yani kaynar suya bile girer. Onlar sıcağı çok sever, soğuğu hiç sevmez. Bu muhabbet kuşlar da sıcağı sever de tabi o kadar da sıcağı sevmez yani. Sıcaktan hatta bunlar korkar. İşte mesela şeyse eviniz neydi? Sobalıysa bu oraya mesela konduğunda bunların ayağı yanar. Yandığı için de acır. Ama bir de ona konmaz bildiği için orayı. Benimki kondu bir kere. Eskiden kondu. Bir daha yapmadı değil mi? Bir kere konmuştu, ayağı yandı. Sonra bir daha konmadı değil mi? Biz soba yaktığımızda sultan sobalı evde oturuyoruz. Yazın işte taşınacağız eve. Herhalde kiraya çıkacağız. <clears throat> Orada artık soba sorunu olmayacak.
Bu zaten buraya geliyordu. Artık yani soba baya sıcak olduğunda bile yani yandığında bile gitmiyor artık. Biliyor çünkü, değil mi? Değil mi? Daha demin neydi şey geldi telefona. Telefona geldiği için de çekemedim bunu. Değil mi? Arkadaşlar size yüzümü göstereceğim. 2-3 video sonra. Ben 4-5 tane daha kuş alacağım. 4-5 tane diyorum ya. 2-3 tane. Tabii ki de onlar da yavru. Bu büyük olduğu için. Ben bunu alalı 2 ay falan oluyor. Bu büyük. Bu büyük değil mi? Papağan kadar olacak 2-3 yaşında değil mi? Arkadaşlar erkek muhabbet kuşları 6 yaşından sonra yaşlanır. Dişiler ise 4 yaşından sonra yaşlanır. Bir de şöyle bir şey var. Mesela dişi kuş alacaksınız. Onlar erkek muhabbet kuşlarından daha pahalı. Erkek muhabbet kuşları 50 TL falan. Dişi kuşlar ise 75 TL var. Yani bu dişi kuşlar daha pahalı. Bana kalırsa erkek muhabbet kuşu alın. Tabii dişi kuşları da almak istiyorsanız alın yani. Ama yani en ucuz olan şey erkek muhabbet kuşları. Bir de kafesi düzenli olacak arkadaşlar. Şurada tuvaletini yapıyor gördüğünüz gibi. Daha dün temizledim. Yine kirletmiş. Şuraya beyaz yeri temizleyeceksiniz. Her yani bayağı kirli gördüğünüzde. Ben daha dün temizledim. Bugün gene kirletmiş. Ama kirlisin. Döveyim mi seni? <laughs> Baksanıza. Bayağı yapmış tuvaletini. Arkadaşlar yemini, suyunu falan dolduracaksınız. Yani muhabbet kuşları şöyle bir şey diyeyim. Susuzluğa ve açlığa 2-3 gün dayanabilir. Yani 4-5 gün dayanamazlar. 2-3 gün dayanabilirler. Sonra zaten ölürler su ve yem olmayan yerde. Ben hiç eksik yani olmuyor. Yani hep oluyor. Hep. Hep doldururum. O yüzden yem de bitti resmen. Yem alacağız bir iki aya. Daha var da çok da az yani çok da değil. Değil mi? O yüzden kuşunuzu arkadaşlar iyi bakın. Suyunu, yemini falan doldurun. Çünkü kuşlar da bizim gibi susuzluktan, açlıktan ölebilir. Kuşunuzu eğer kedi besliyorsanız ya da sokak kedisi besliyorsanız ondan çok uzak tutun. Benimkini az kalsın öldürüyordu sokak kedisi. O yüzden çok dikkat edin. Ben hep o kediyi eve aldığımda, yani tabii eve almıyorum. Kendisi giriyor. Kapı açıkken bir şekilde.
O zaman da girdiği yerde çıkartıyorum geri. Bazen de çıkmıyor da. Bu da bir kere işte öyle oldu. Arkadaşlar eğer yüzümü görmek istiyorsanız TikTok hesabıma girin. Eğer TikTok'unuz varsa şunu yazın. Ahmet Beyceki 89 o benim hesabım. Arkadaşlar bunu dedim ve videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.